Biz de çocuklarımızın davrandığı gibi öfkeli ve zorba şekilde onlarla baş etmeye çalışıyorduk.
Konya Rehader Sosyal Rehabilitasyon Derneği bağımlı bireylere ve ailelerine yönelik desteğini iki bin on üç yılından bu yana sürdürüyor.
Çocuğun ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorduk, onun yaralarını sarıyorduk, kırılganlıklarını gidermeye çalışıyorduk.
Derneğin öncelikli hedefi bağımlılık ve yıkıcı etkilerini azaltmak, mümkünse yok etmek, aileyi güçlü ve bir arada tutmak.
Madde bağımlısı olan kişilere ulaşmaya çalışıyoruz. Bunlardan ulaşabildiklerimizi kendimiz terapi alıyoruz. Erişemediklerimizi başka merkezlere yönlendiriyoruz. İrtibatlı olarak çalıştığımız rehabilitasyon merkezleri var ve şu anda özellikle de madde bağımlılarının aileleriyle çalışıyoruz. Çünkü onların da çok büyük problemleri var, geçmişten getirdikleri yükler var ve aynı zamanda da madde bağımlılığı geliştikten sonra ortaya çıkan psikolojik sorunları var. Bu anlamda özellikle onlara dönük olarak grup terapisi çalışmaları yapıyoruz.
Aile ve Bağımlı Destek Merkezi sayesinde dört yüzden fazla aileye ücretsiz hizmet veriliyor.
İlk başta ailenin kendisinin sahip olmuş olduğu özellikleri değiştirmeye çalışıyoruz. Sonrasında da çocuklarda var olan özellikleri konuşuyoruz. Onlara nasıl müdahale edeceklerinden bahsediyoruz. Mesela örnek veriyorum, çocuklarda inatçılık var, aşırı dürtüsellik var, boyun eğme özelliği var, zorbalık var, öfke var. Kendilerini tanıdıktan sonra ve geliştikten, geliştirdikten sonra çocuklardaki bu özelliklere nasıl müdahale edecekler, onları nasıl değiştirecekler, bunun üstüne çalışmalar yapıyoruz ve on beş seansta bunu başarmaya çalışıyoruz.
Bağımlılık süreci çok zor. Bu dernek sayesinde aileler bilinçlendiriliyor, aynı zamanda psikolojik destek veriliyor.
Bir bağımlı annesi olarak e, burada geldiğimiz zaman hiçbir bilinçsiz bir şekilde geldiğimiz için onlarla yaşarken hiçbir şey bilmiyorduk. Ama buraya gelip e, bu eğitimleri aldıktan sonra onlarla nasıl yaşanacağını öğrendik.
Çok kötü şeyler yaşıyorduk tabii, madde bağımlısı çocukla yaşadığımızda hayatımız zindandı. Bağımlıya nasıl davranacağımızı öğrendik, yaşantımızın nasıl olacağını öğrendik, haya, ayakta nasıl duracağımızı öğrendik. Yani çevremizle nasıl ilişki kuracağımızı öğrendik. Daha güzeli nasıl yaşayacağımızı öğrendik.
Biz de çocuklarımızın davrandığı gibi öfkeli ve